Arkadaşlar
Abi ben zaten şeytanın torunuyum.
İlluminati
Benim daha önce gelmem lazımdı şeytandan.
Bunun babaannesinin altınlarını çaldık biz. Gittik pavyonda yedik. Pavyonda bunu bıçakladılar.
Sonra dedemin de altın dişlerini kopardık sattık.
Böyle olaylarımız oldu. Yok lan, dedenin mazotunu çaldık ya, arabaya koyduk.
O da doğru.
Salağa bak.
İşte şeytan bile bizim yanımızda çok kamera iyisin dayı.
Be.
Nerede paylaşacaksınız dayı siz?
Fe TV YouTube.
Paket etmezsiniz bizi.
Abi ben daha yeni yetişiyorum ya.
Sen yeni yeni bir şeytanla öğreniyorsun.
Ben abi küçük şeytan.
Bir saniye, onun hemen şeytanlığını gösterebilir miyim? Dön arkana abiciğim.
Lan Bize hepimiz böyleyiz abi.
Bak.
Deccal'den 5 dakika önce dünyaya geldi arkadaş kendisi.
Büyük bağımın altın dişini çaldım abi. Sonra hepsinde de alkol içtik.
Süper.
Kuzeni.
Tabii. <laughs>
Ne peki?
Ben merak ettim.
Onu şu an açıklayamam lütfen.
Benden çaldığımız altınları söyle.
Hayır. Hayır.